Sus ne olur bir şey söyleme. Anladım gözlerinden. Gidiyorum demeye geldin. Anladım tavırlarından. Beni terk etmeye geldin. Hani sözümüz bir tane? İşte, işte o sözü bozmaya geldin. Sus ne olur bir şey söyleme. Çek gözlerini gözlerimden. Çek ellerini ellerimden. Bilirsin, bilirsin doyamam o gece karası gözlerine. Bilirsin, bilirsin kıyamam o pamuk gibi ellerine. Bilirsin, bilirsin vazgeçilmezimsin. Sus, sus ne olur bir şey söyleme. Söyleyeceğin sözler bana acı verecek. Kalbimi, kalbimi derinden yarıp geçecek. Git, hadi git, hadi git ama unutma. Bu kalp, bu kalp seni hep ama hep sevecek. Sus ve git durma. Eğer mutlu olacaksan ben razıyım. Bir ömür boyu bu ayrılık acısına. Ben taş basarım bağrıma. Yaşatırım seni rüyalarda. Sen beni düşünme. Mutlu olacaksan, mutlu olacaksan git. Sus ve git. Sus ve git durma.
Söyleme, onu da denedim, olmadı, yapamadım. Her sevdada, her kavgamda çocuk düştüm, yıprandım. Dur söyleme, onu da denedim, olmadı, yapamadım. Her sevdada, her kavgamda çocuk düştüm, yıprandım.